Biz Niyazi Altuğ Anadolu Lisesi olarak 10D sınıfı öğrencilerinden Seda Nur Menteşe, Muhammed Emin Gülmarul, Meral Özkütük, Kerem Aksakallı, Büşra Karavar, Güleser Düzen, Enescan Albayrak, Yiğit Emre Akatay, Ataberk Hoşcan, Ecem Nida Nasuh, Nural Bilen, Enes Rüzgar Cebeci, İbrahim İzzet Öztürk, Hakan Eren Zengin ile birlikte kendimizin yazıp seslendiği senaryoyu sizlere sunmaktayız. Keyifli seyirler dileriz.
Ayşe, Osman Bey ve Zeynep Hanım'ın kızıdır. Kıbrıslı bir doktordur. Bülent'in sevdiğidir. Osman Bey, Ayşe'nin babasıdır. Kıbrıslı bir çiftçidir. Kızının Bülent'le evlenmesine gönlü razı gelmez. Ciddi ve inatçıdır. Zeynep Hanım, Ayşe'nin annesidir. Ev hanımıdır ve sevecen bir kadındır. Selim, Ayşe'nin dayısıdır. Muhabirdir. Komik ve eğlenceli birisidir. Derya, Ayşe'nin en yakın arkadaşıdır. Başarılı bir avukattır. Neşeli ve deli dolu bir insandır. Bülent, Mehmet Bey ve Emine Hanım'ın oğludur. Vatansever ve cesur birisidir. Kıbrıs'ta görev alan bir üst teğmendir. Ayşe'nin sevdiğidir. Mehmet Bey, Bülent'in babasıdır. Konya'da küçükbaş hayvancılıkla uğraşır. Ilımlı ve uysal bir insandır. Emine Hanım, Bülent'in annesidir. Aynı zamanda da bir ev hanımıdır. Samimi ve içten bir kadındır. Zeliha, Bülent'in kız kardeşidir. İstanbul'da mimarlık okuyordur. Kendine güvenen, esprili, enerjik bir kızdır. Ali ve Levent, Bülent'in görev aldığı yerde silah arkadaşlarıdır. Aynı zamanda en yakın arkadaşlarındandır. Samimi, komiktirler. Hayri Dede, Bülent'in dedesi ve eski bir Kıbrıs gazisidir. Görevden yorgun argın dönen Bülent, Levent ve Ali, ordu evinin geniş bahçesine yerleştirilmiş olan masalarda oturup yorgunluklarını atmaya çalışmaktadırlar. Ordu evinin yanındaki denizden gelen meltem ve dalga sesleriyle birlikte çaylarını içerlerken masada koyu bir sohbet başlamıştır. Ancak Bülent'in dalgın halleri Ali ve Levent'in dikkatini çekmiştir. Ali çok sevdiği Kıbrıs tatlısını söylerken Bülent de çoktan heyecanla bahçeyi turlamaya başlamıştır bile. Bülent'in üstündeki neşeli hava ise Ali ve Levent için bir haftadır alay konusu olmuştur. O sırada Ali dayanamayarak Bülent ile şakalaşmaya başlar.
Şşt devrem, ne bu yeni gelin heyecanları? Yoksa seni istemeye mi geliyorlardı, haberimiz mi yok?
Siz dalganızı geçin. Hayatınızda kız mı istediniz sanki? Bir stres geldi bana. Ya olmazsa? Hepten yandık. Sıra size de gelecek. Ben de sizi göreceğim.
Hiç karıştırma oraları. Zaten anam tutturmuş gelin gelin diye, artık telefonları açmaya korkar oldum.
Kardeşim bir sakin ol önce. Bu şekilde mi isteyeceksin kızı? Yüzün gözün kızarmış.
Evet Devrem ya. Nedir bu hal?
Tamam Devrem, onu kendi haline bırak. Düzelir birazdan.
Levent ve Ali Bülent'i düşünceleriyle baş başa bırakırken Bülent gergin bir şekilde isteme gününü ve olacakları düşünmektedir. O sırada Ali çoktandır göz koyduğu Levent'in tatlısından bir çatal alır. Bunu fark eden Levent kızgın bir şekilde Ali'ye dönerek tepkisini gösterir.
Ali, yeme lan tatlımı.
Tatlın orada öylece duruyordu. Hem ben ısmarlıyorum ya.
Bülent arkadaşlarının bu atışmasını görünce kendine gelir ve gülmeye başlar.
Hay siz çok yaşayın. Hiç güleceğim yoktu. Güldürdünüz beni kardeşlerim. Neyse ben daha fazla gecikmeden Ayşe'yi arayayım da bizimkileri havaalanından alalım.
Bülent ve Ayşe saat 12 gibi havaalanına gelmiştir. Yaklaşık yarım saat bekledikten sonra Bülent'in ailesini karşılayıp arabaya binmişlerdir. Hayri dede huzursuz ve sıkıntılı görünmektedir. Zeliha ilk defa geldiği bu yere daha hiçbir yeri gezmemesine rağmen hayran kalmıştır. Emine Hanım oğlunun yanına gelmenin mutluluğuyla yerinde duramıyordur. Mehmet Bey ise kendi halindedir.
Ayşe kızım, ne örüyon?
İyiyim Emine Hanım, siz nasılsınız?
Ben iyiyim de ne oldu sağa? Nırgın azmış.
Kusura kalmayınız, anlayamadım.
Annem yüzüm perişan olmuş demek istedi.
Aa, dün gece nöbetim vardı, o yüzden yorgunum biraz.
Aygı, yazık, dinlenivereydin ya.
Yok, olur mu öyle şey? Bakın hep birlikteyiz, ne güzel.
İyi, öyle olsun bakalım.
Bülent, oğlum, hava yaz kız çok soğuk. Teyyarede zongurdadım zar, az ısınam.
Hemen dedem. Zeliş, abim nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Vallahi sizi gördüm daha iyi oldum.
Abi bana şeftali kebabı yedirecek mi?
Tabii abi, sen gelirsin de ben yedirmem mi sana?
Yaklaşık 20 dakika sonra yemek yemek için Sabır lokantasına gelmişlerdir. Lokantada hafta içi olduğundan normalden daha az kişi vardır. Hafta sonu gelinse dışarıda sıra beklenmesi gerekir. Hep birlikte Bülent'in önceden ayırttığı 6 kişilik masaya otururlar.
Burası Lefkoşa'nın en eski esnaf lokantalarından biri. Bazen aynı adı gibi yemek yemek için sabırlı olmamız gerekiyor. Özellikle köfte ve şeftali kebabı için buraya gelinir.
Hoş geldiniz. Neler istersiniz?
Ben bir porsiyon pirohu alayım.
Ana ne yersin?
Çorba var mıdır?
Vardır efendim.
Şeftali kebabı.
Köfte veriver bana.
Ben de mantı alayım üç çömçe.
Molehiye alayım. Ana, buralara gelmişken farklı bir çorba içse.
Tamam oğlum, sen söyle bana ne istersen.
Gömeçli pirinç çorbası. Bol ekşili olsun.
Herkes siparişini verip yemekleri beklemeye başlar. Masadaki sessizliği Zeliha'nın sorusu bozar.
Abi, Ayşe yengemle nasıl tanış ettiniz?
Bir gün tatbikat sırasında kolumu kesiverdim. Hastaneye gidince de Ayşe tedavi etti beni. Odasında Hey 15'li çalıyordu. En bir sevdiğim türkü ha. O an anladım ki Ayşe benim biricik sevdiceğim olmuştu. Onun yeşil gözlerine vurulmuştum.
Ay ne kadar romantik.
Türküde aslan yarim dediği anda içeri girmişti Bülent. Benim aslan yarimin ne olduğunu zaten o an anladım.
Ay ay çok güzel ya.
Ah ah. Benim Halidem de yeşil yeşil bakıyordu. Ah can Halidem.
O sırada yemekler birer birer masaya gelir. Zeliha şaşkınlıkla Bülent'e seslenir.
Abi, hanidir şeftali? Bu ettir. Basbayağı ettir. Aa.
Zeliş, abim bu kebabın adı Şefali kebabıymış önceden. Sonra da zamanla şeftali kebabına dönmüş adı. Tadı pek güzeldir, merak etme mi?
Bu mantı nasıldır böyle? Hanidir et? Paste mantı mı olur?
Mehmet amca, bu buraya özgü bir yemek. Kıbrıs mantısı da denilir. Seninki patatesli, ben de norlu aldım.
Baba iyi misin? Sevdin mi yemeği?
Güzel güzel ama benim Halideminki gibi değil. Ah ah.
Çorba değişik ama beğendim. Tarifini veriver oğlum bana.
Tadı nasıldır bunun abi?
Ben çok severim ha, yapılışı da farklıdır biraz. Molehya isimli bitkinin kurutulup tavuk veya kuzu etiyle pişirilmesiyle olur bu yemek. En çok da turşu ile yenir.
Garson elinde küçük bir kağıtla geri gelir. Emine Hanım kağıdı alıp teşekkür eder.
Nasılmış ana?
Tavuklu pirinçli, bol ekşili yapıveririm sağa eve dönünce.
Beğendiniz mi yemeklerimizi?
Tabii kızım. Nimet beğenilmez mi?
Herkes karnı doymuş ve mutlu bir şekilde masadan kalkar. Bülent ailesini ordu evine yerleştirir. Hepsi çok yorgundur. İsteme gününe hazır olmanın vermiş olduğu gönül rahatlığıyla dinlenirler.
İsteme günü gelmiş çatmıştır. Ayşelerin evinde heyecan hakimdir. Herkes oradan oraya koşuşturmaktadır. Derya, Ayşe'nin yanından hiç ayrılmamakta, onu sakinleştirmeye çalışmaktadır. Bugün için Ayşe'nin dayısı da gelecektir.
Zeynep, taze börekleri fırından çıkardım.
Sağ olasın kızım. Hadi Ayşe de hazırlansın artık.
O iş bende.
Ayşe telaşlı bir şekilde Derya'ya soru sorar.
Ay, sanki bir şeyi unuttuk ama ne?
Hellimli börekler, kısır, patates salatası, gullurikya, eksik bir şey yok sanki.
Saç arası, saç arasını unuttuk.
Ay evet, nasıl unuttuk ki? Şimdi bu telaşla da yapılmaz.
En çok da saç arası yedirmek istiyordum misafirlere.
Aman boş ver, daha sen hazırlanmamışsın.
Ben hazırım, görmüyor musun?
Bu nasıl hazır olmak? Saçların çalı süpürgesi, sen hala hazırım diyorsun.
Ayıp ediyorsun Derya, gerçekten öyle mi görünüyorum?
Sen gel bakayım buraya, ben yapacağım saçını.
Ayşe ve ailesinin bu telaşlı ve heyecanlı hali birkaç dakika sonra zilin çalmasıyla daha çok artmıştır. Ayşe kapıya doğru ilerler. Derin bir nefes alarak kapıyı açar. Bülent çiçeği ve çikolatayı Ayşe'ye gülümseyerek verir. Bülent ve ailesi Ayşe'nin eşliğinde evin göz alıcı büyük salonuna geçerler.
Emine Hanım, yol yordu mu sizi? Güzel Kıbrıs'ımızın yemeklerini beğendiniz mi?
Beğenmez olur muyuk hiç Zeynep Hanım? Hepsi çok güzel idi.
Buraların havası pek bir essizdir. Alışabildiniz mi bari?
Pek bir sıcaktır. Vallahi buhranlar bastı beni.
Değil mi, değil mi? Buralar da sıcaktır. Osman Bey?
Osman Bey gönülsüz bir şekilde yerinde oturmaktadır.
Öyledir, öyledir.
Zeynep Hanım Derya'ya kaş göz işareti yaparak artık kahveleri pişirme zamanının geldiğini ifade eder. Derya ve Ayşe mutfağa ilerler.
Osman amca sanki biraz isteksiz gibime geldi.
Bilmiyorum Derya, çok korkuyorum. Sanırım olmayacak bu iş.
Derya Ayşe'nin elini sıkıca tutar ve onu sakinleştirmeye çalışır. O sırada köpüklü kahveler de pişmiştir.
Hadi tuzu ver bakalım oradan.
Ya koymasak mı ki Derya, ne gerek var şimdi?
Gereği var tabii. Seven adam tuzlu kahveyi de içer, acıyı da.
Derya ve Ayşe salona girer. Kahveleri sırayla dağıtırlar. Sıra Bülent'e gelince Ayşe hafifçe gülümser ve kahveyi uzatır. Bülent kahveden bir yudum alır.
Allah seni ne etmesin Ayşe. Ne koyuverdin bunun içine? Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş Ayşe.
Kahveler de içildiğine göre sebebi ziyaretimiz belli. Gençler birbirlerini görmüş.
O sırada kapı sertçe çalınır. İçeri Selim girer.
Durun, bensiz vermeyin Ayşe'mizi.
Osman Bey ayağa kalkar ve Selim'in kolundan tutup başka bir odaya girer.
Ne oluyor enişte? Ne bu haller? Ayıp oldu millete.
<sighs> Korkuyorum Selim, korkuyorum. Benim bu işe hiç gönlüm el vermez. Ya Bülent'in başına bir şey gelir da benim biricik Ayşem perişan olursa?
Haklısın enişte. Haklısın.
O sırada geride kalan ev ahalisi telaşla birbirlerine bakarlar. Mehmet Bey oğluna yaklaşarak içeri gidip onlara bakmasını söyler.
Kusura kalmayın Osman amca, kulak misafiri oldum söylediklerinize. Biliyorum sizin için çok zor bir durum fakat ben Ayşe'yi çok seviyorum, o da beni. Onu canımdan bir parça, hatta canımmış gibi seviyorum. Saçının bir teline zarar gelsin istemem. Onu asla üzmem Osman amca. Söz veriyorum. Ömrüm yettikçe Ayşe'nin yanı başında olacağım. Eğer siz de izin verirseniz kızınız Ayşe ile bir ömür geçirmek istiyorum.
Bak evlat, üsteğmen adamsın. Sana saygım sonsuz. Bu vatanı korumak, kollamak senin görevin. Çok kutsal bir görev bu. Lakin sen de beni anla. Kız babasıyım ben. Onun gönlünden bir damla yaş gelsin, saçının bir teline zarar gelsin istemem. Benim kayınpederim de zamanında askerdi. Çok iyi bilirim o zorlukları. Gazi olmuştu. Ama benim biricik eşim, hayat arkadaşım Zeynep'im, çektiği stresi, acıyı, korkuyu, ben nasıl olur da Ayşe'nin yaşamasına, göz göre göre gözümün önünde hayatımın incisi canım kızımın yaşamasına nasıl izin veririm? Hangi baba kızının bu haline dayanır? Senin kızın olsa sen böyle bir şeye izin verirsin. Hadi verdin diyelim. Gönlün rahat eder mi? Hiç mi korkmazdın? Anla beni evladım.
Osman amca haklısın. Lakin bizim gibi kahramanların, vatanın yükünü üstlenenlerin sevdiceğiyle bir yuva kurmaya, senin Ayşe kızın gibi güzel çocuklara sahip olmaya hakkı yok mu? Ne yapsın bu kahramanlar? Evlenmesin, çocuğu olmasın, mutlu olmasın mı?
Ben derdimi anlatamıyorum. Ben o cephede kendi canımı veririm da Ayşe'nin bu yol uğrunda dökeceği gözyaşlarının hakkını ödeyemem.
Osman Bey odadan ayrılır ve hava almak için dışarı çıkar. O sırada Bülent ve Selim herkesin oturduğu odaya geçerler. Kimse soru sormaz. Herkes birbirine tedirgin bir şekilde bakar. Osman Bey'in evden çıktığını gören Zeynep Hanım onu sakinleştirmek için bahçeye çıkar.
Osman Bey, iyi misin?
Osman Bey cevap veremez. Yüzü kızarmış, gözleri dolmuştur. Vücudunda ise bir titreme, bir korku.
Osman Bey, biliyorum sen Ayşe'mizin geleceğini düşünür, onun için endişelenirsin. Ayşe bizim canımız Osman. Sen ileride kızımız üzülmesin diye çabalarken kızının sevdiğinin hasretiyle yanıp tutuşmasını görmez misin? Kızımız ileride eğer eşi şehit olursa ağlamasın diye verdiğim bu mücadele yüzünden kızın mutsuz olacaksa, biliyorum kolay değil. Ben de onun annesiyim. Ayşe benim de kızım, benim de canım yanıyor. Ama ne olur böyle yapma. Sevenleri ayırma. Kızının kalbini kırma. Sevdiceğinden ayırma. Sen bugün o çocuğun yerinde olsaydın, babam beni sırf sen üsteğmensin, ben sen ölürsen yaşayamam, mahvolurum diye sana vermeseydi, sen kendini nasıl hissederdin Osman? Ya ben, babam sırf sen üsteğmensin diye beni sana vermeseydi, biz ayrı kalsaydık, sen ne yapardın, ben ne yapardım? Elini vicdanına koy, kızının haline ve Bülent'e bakarken gözlerinin nasıl parladığını gör. Kızının sana en çok şu an ihtiyacı var. Ben içeri geçiyorum. Lütfen sen de kendini topla, içeri gel. Biricik kızımız seni bu halde görüp kederlenmesin.
Zeynep Hanım Osman Bey'e yüzünde bir tebessümle bakar ve omzuna dokunarak içeri geçer. Osman Bey neredeyse 20 dakika hava alır, iyice düşünür ve kendini toparlayıp misafirlerin yanına döner. Osman Bey içeri gelince herkes merakla ona bakar. Ayşe ve Bülent tedirgindirler. Osman Bey derin bir nefes alır ve
Çok düşündüm. Bülent bir üsteğmen. Onun bu vatan için yaptıklarının karşılığını hiçbirimiz ödeyemeyik. Ona saygım sonsuzdur.
Bülent teşekkür eder gibi başını sallar.
Lakin benim de biricik kızımı, Ayşe'mi canımdan çok severim. Ama Bülent vatan uğruna bir gün şehit olursa kızımın gözümün önünde eriyip gitmesine dayanamam. O benim gözümün nuru, canımın içi.
Ayşe de endişeli ve üzgün bir şekilde babasına baktı. Osman Bey bunu görür görmez asıl Ayşe'yi vermezse kızının ne kadar üzüleceğini anladı. Herkes tekrar durdu. Sonra Mehmet Bey şansını tekrar denemek istedi ve araya girdi.
Osman Bey, endişenizi anlıyorum. Ben de bir kız babasıyım. Kız babası olmak kolay değildir elbette. Zeliha'm da benim için çok kıymetli. Lakin siz de anlamışsınızdır. Eğer evlenmelerine izin vermezseniz Ayşe de Bülent de çok üzülecektir. Lütfen anlamanızı rica ediyorum. Yani uzun lafın kısası, sadede gelecek olursam Osman Bey, sebebi ziyaretimiz belli. Gençler birbirlerini görmüşler, sevmişler, sevenleri ayırmak olmaz. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Ayşe'yi oğlumuz Bülent'e istiyorum.
Osman Bey karar vermekte zorlandı. Ayşe'nin gözlerinin içine baktı. Kızının gözlerinin içindeki yakarışını gördü ve
Canım kızım ve Bülent birbirini çok sevmişler. Sevenlere engel olmak istemem. Bu yüzden biricik kızım Ayşe'yi oğlunuz Bülent'e veriyorum.
Ayşe rahat bir nefes almıştır artık. Babasının üzerinden ise büyük bir yük kalkmıştır. Hala endişelidir, korkuları vardır. Lakin Ayşe'nin bu mutluluğunu görmeye değmektedir. Ayşe sıkıca babasına sarılmıştır. Bülent minnetle babasına bakar. Herkes birbirine sarılır ve tebrik eder. Osman Bey Bülent'e hitap ederek
Bak evlat, ben seninle kızımın mutluluğuna engel olmadım. Ama sen de benim kıymetlimi üzmeyeceksin. Gözün gibi bakacaksın.
Bülent tebessüm ederek Osman Bey'in elini öptü.
Sizin kıymetliniz benim de kıymetlimdir.
Allem etti, kallem etti, Bülent sevdiceğiyle kavuştu. Bu tatlı telaşeden geriye sadece hepsinin gözlerinde parlayan mutluluk kaldı.